Arif!
Buldum. Savaşacağız.
Savaşacağız!
Günlük hayatın stresini duşa kabirle atıyorum. <laughs> Ne oldu? Köyün yeni şeklini beğenmediniz mi? Bir ders daha mı istiyorsunuz?
Bak Kaya, senin keyfin burada gıcır ama insanları çok eziyorsun. Eğer büyük yemin etmeseydim seni burada maymun ederdim ama gel şunu insanlıkla halledelim.
Yarın kuleye dört adam göndereceksin. Hadi konuşma ikile.
Onu şöyle yapalım. Seninle bir oyun oynayalım. Eğer yenersek yenilikleri, icatları serbest bırakacaksın. Arokları köle etmeyeceksin. Eğer sen yenersen kuleyi tek başıma bitireceğim. Aya kadar taş taşıyacağım. Var mısın?
Yaşa Arif.
Yalan söylüyorsun. Ne oyunuymuş bu?
Top oynayacağız.
Top mu?
Dur bir dakika.
Top olmaz Arif.
Oğlum dur, görse bomba diye karakola getirir bir dakika.
Nasıl top?
Futbol. Altışarlıktan.
Abi.
Kurallarını ben sana anlatacağım. Ayakla oynanıyor böyle kaleler var. Ee,